Peygamberimizin kabri nerededir?
Sağ olun. Yani bilmiyorum abi, benim o konularla alakam yok çok.
Peygamberimizin kabri nerededir? Peygamberimizin kabri nerededir?
Medine. Mekke'de.
Kabe'de.
Neresi?
Mekke'de.
Peygamberimizin kabri nerededir?
<laughs> Bilemiyorum. Medine'dedir.
Peygamberimizin kabri nerededir?
Vallahi hiç bilmiyorum ki. bin dört yüz sene önce olan bir olay, ben ne bileyim kabrini. Ben Müslümanım. Allah'a inanırım. Peygamber'e ne görmüşüm ne bir şey. Ne bileyim.
Peygamberimizin kabri nerede bulunur?
Mekke-i Münevver'de.
Peygamberimizin kabri nerede bulunur?
Onu şey cevaplayamayacağım.
Medine'de.
Aa, tam da adamına sordunuz ha. Şimdi heyecanlandım. Kabri Medine.